Trikocum nokta com toptan triko modellerimizden birisi, uygun fiyatlı triko modellerimizden birisi. Akrilik iplik kullanılarak yapılmıştır. yedi numara triko makinalarında üretilmiştir. Kalınlığı kış için uygun olan bir kalınlıktadır. Ee, yakası kayık yaka gördüğünüz gibi. Önünde ters örgü zeminin üzerine saç örgü ve kelebek şeklinde motiflerden oluşmaktadır. Kolunda da gene e, düz, e, ters örgü, yani düz örgü, ters örgü ve onun üzerinde e, ipliklerden kelebeğe benzer bir görüntü oluşturulmuş. Arkasının deseni de aynı bu şekildedir. Şöyle baktığımızda kazaktan az bir şey de uzunca gibi de duruyor ama sonuçta bu kazak kategorisindeki ürünlerimizdendir. Triko bluz, kazak, artık hangisini hangisiyle konuşuyorsanız. Ee, uygun fiyatlı ürünlerimizden on beş lira gibi bir fiyata bunu mağazanızda satabilirsiniz. Ee, güzel bir üründür. Ee, hedef kitlesi geniştir. Yani on beş on altı yaşında bir kızdan tutun da kırk kırk beş yaşında e, bir bayana kadar e, geniş bir kitleye verebilirsiniz. Kapalılara da verebilirsiniz, açıklara da verebilirsiniz. E, güzel bir üründür. Tavsiye ederiz. Trikocum nokta com hayırlı işler diler.